Son. Bu bir oyundur. altmış bir şehir, iki yüz iki okul, dört yüz dört öğrenci ve iki adet ödülle dolu ev. Her bir evde bir adet on bin T L'lik bilgisayar ve bir, bir adet iki bin beş yüz T L'lik akıllı telefon. Yani toplamda iki telefon, iki bilgisayar kasası.
Sen Oynayıp Ateşli Oyun'a hoş geldiniz. Eğer bu video otuz bin like gelirse veya kardeşim Melda'nın kanalı yüz bin abone olursa saçımı kalıcı olarak gri renge boyayacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Siyah Giyen Genç ve şimdi Türkiye'nin en zor ve en zevkli oyunu ile sizin karşınızdayım. Eğer kanala yeni gelen, yeni gelen kullanıcı varsa aşağıdan abone olup bildirimleri açarsa çok mutlu ve aynı zamanda her zamanda her geçen gün yüklediğim videolardaki ipuçlarından haberdar olun. Çünkü bu oyunda en az bir kazanan olacak ve siz kazanın diye ben her geçen gün çemberi daraltacağım. Merak etmeyin, mutlaka bir kazanan olacak yani. altmış bir şehirdeki iki yüz iki okuldaki dört yüz dört öğrenci bu iki evin adresini biliyor. Sizlere birkaç ipucu. Bu iki evden biri sıcak şehirde, biri ise soğuk bir. Peki eve nasıl gireceksiniz? Ev sahiplerinin biri evin alt katında, biri de evin üst katında oturmaktadır. Doğru adresi bulduğunuz zaman ev sahibine bu videoyu izlettiğinizde beni arayacak ve ben de sizi telefon alıp tebrik ettikten sonra evin anahtarını alacaksınız ve evin içerisindeki eşyaları almaya hak kazanacaksınız. altmış bir şehirdeki iki yüz iki okuldaki dört yüz dört öğrenci asla ve asla tanıdıklarına adres paylaş. Peki adresi nasıl bulacaksınız? altmış bir şehirde iki yüz iki okulda dört yüz dört öğrenciye bu adresi söyledim ve okuldaki öğrenciler tamamen rastgele seçilmiştir. Siz doğru kişiye bu videoyu izlettiğinizde evet biliyorum diyecektir. Oyunun kurallarına, kurallarına gelecek olursak bu videoyu herhangi bir sosyal medya hesabından katılıyorum ve araştırmaya başladığım şeklinde açıklama girerek beni etiketlerseniz yarışmaya katılacaksınız. Peki bunu niye, yap- niye yapıyoruz? Herhangi biri evi rastgele ve tesadüfen bulup sizin aklınıza geçmesin diye önlem alıyoruz. Eğer kurallarına uygun oynarsan kazanan niye sen olmayasın? Evlerin içindeki telefonlar ve bilgisayarlar tamamen sıfırdır. Ve onlara birer şifre koydum. Bu şifreler aynı. Fakat bu şifreyi son iki ayda paylaştığım videolardaki istediğim küsuratlı like sayılarını toplayıp yüze bölüp ikiye ekledikten sonra bulacaksınız. Eğer şifreyi bulamazsanız eşyaları aldığınızda benimle mail yoluyla iletişime geçmeniz yeterli olacak. Peki bilgisayarda niye şifre var? Çünkü içerisinde benim hayatımı anlatan ve sadece ailemin bildiği gizli bilgilerim mevcut. Düşmanlarıma selamlar olsun. Adres hakkında şöyle bir sorun var ki yanıltmaya çalışanlar da olacaktır. Ben adresi biliyorum tarzında. Bunun önlemini de şu şekilde aldık. Ben kendi Gmail hesabım s g g altin at gmail nokta com'dan bu arkadaşlara evin adreslerini mail. Evet evi biliyorum dedikten sonra eğer maili gösteriyorsa bilin ki doğru kişidir ama göstermiyorsa bilin ki yalandır. Bunun güvencesini veriyoruz. Çünkü böyle bir güvence olmasaydı bu oyunu seksen bir ilde de oynayabilirdik. Fakat bazı güvenmediğimiz arkadaşlar olduğu için bu oyunu maalesef altmış bir şehirde oynuyoruz. Ve aynı zamanda bu oyun bittiğinde bu dört yüz dört öğrenci eğer anlaşmaya bağlı kalırlarsa bizden bir ödül alacaktır. Daha detaylı ipuçları, detaylı ipuçları için açıklama kısmındaki videoyu ile takipte olmayı unutmayın. Yarışma okullar tatil olduktan sonra sona eriyor. Unutmadan söyleyeyim, şehir listesi açıklamada yer almaktadır. İyi şanslar.